Evet, Mert Hoca'nın soru bankasından bir soru. Şimdi soru bana diyor ki pembe renkli bu kareyi mavi renkli karenin üstüne koyuyoruz. Tamam mı? Ve elde edilen şekildeki görünen yüzdeki mavi bölgenin alanı 40 birim kare oluyormuş. Tamam, bu söylediği sözel ifadeyi bir denkleme dökelim. Şimdi bak. Bu mavi karenin bir kenarı A olsun. Bununki de B olsun. O zaman bunun bir alanı A kare, bununki de B kare oluyor değil mi? Bu söylediği şeyi nasıl yaparız? A kare eksi B karedir değil mi bu? Çünkü A karenin alanı daha büyük. B karenin üstüne koyduğumuzda büyükten küçük çıktığında geriye kalan şeyler mavi alanı göstermiş olur. O zaman ben bunu A kare eksi B kare olarak ifade ederim. Bu neye eşitmiş? 40'a. Tamam. İki kare farkı var. Çok çok belli yani. Ben bunu A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazayım. Tamam. 40'mış bu. Bana ne soruyor? Bu böyleyse bu iki karenin çevreleri farkı en çok kaç birimdir? Çevresine bakayım. Bu mavi karenin çevresi 4A. Bunun çevresi de 4B. Tamam. Mavinin çevresi daha büyük olduğuna göre burada 4A eksi 4B diyeceğim. Bunu soruyor bana. Bu en çok kaç olabilir diyor. Bunun farkı. Bunu şöyle parantez alayım. 4 parantezinde A eksi B. Tamam. Bunu soruyor bana. Şimdi bu ifadenin en büyük olabilmesi için zaten 4 sabit. A eksi B'nin maksimum olması lazım. Tamam mı? Mantık bu. Şimdi burada zaten A eksi B'miz var. Bunu maksimum yapacak şekilde bunlara değer vermemiz lazım. Şimdi direkt akla insanın ne geliyor? A eksi B'ye ben 40 vereyim. Buna da 1 vereyim. 40 çarpı 1'den 40 olsun. Ama bir sıkıntı olabilir. Bir kontrol etmek lazım. Şöyle geleceksin burada, diyeceksin ki abi A eksi B 40, A artı B de 1. Ben bunları taraf tarafa toplayayım. B'ler gidiyor zaten. Eksili artılı olduğu için geriye 2 tane A kalıyor. Eşittir 41. Buradan A virgüllü sayı çıkıyor. Bize ne demiş? Her birinin ayrıtı tam sayı. O zaman bu otomatik gidiyor. Bu gidiyor ama burada bir şey de görmek lazım. Bir tane çarpanı çift, diğer çarpanı tek olduğu zaman olmuyor. Neden? Çünkü tek artı çiftin toplamı tek olur. Tek bir sayıda buradan 2A geldiği için bir A'nın tam sayı çıkma ihtimali söz konusu bile olamaz. Tamam mı? Yani burada klasik tek çift sayı yorum yaptık. Dolayısıyla ben burada bunlara sayı verirken, 40'ın çarpanlarını ayırırken tek çift şeklinde vermeyeceğim. Çift çift ya da tek tek olacak. Tamam mı? Okey. Bu gitti. Buna 2 veriyorum. Buna 20 veriyorum. Tamam, sıkıntı yok bu konuda. X de çift çift geldi ama başka sıkıntı olabilir mi diye bir kontrol ediyorum. A eksi B 20. A artı B 2. Topla B'ler gitti. 2A eşittir 22. Tamam. Buradan A eşittir 11 geldi. Şimdi A 11 ise burada bak 11 eksi B eşittir 20 oluyorsa buradan B'nin negatif, pozitif gelme ihtimali yok değil mi? Eksi B buradan kaç gelir? 9 gelir. Buradan B eksi 9 gelir. B bir uzunluk ifade ediyor değil mi? Buradaki bir ayrıtı ifade ediyor B değişkeni. O zaman B'nin negatif olma ihtimali yok. Dolayısıyla bu da gitti. Tamam. 3 olmaz. 4'e 10 verelim. Tamam. X de çift. Şimdi tekrar bunu bir kontrolünü yapalım. A eksi B 10. A artı B 4. Topla 2A eşittir 14'ten A eşittir 7 geliyor. Şimdi şuna koyalım bakalım. 7 eksi B eşittir 10. Bak yine aynı mantık. B negatif geliyor. Bu da olmaz. Bak burada aslında neye görmüş olduk? A eksi B'nin değeri A artı B'den büyük olduğu zaman B negatif geliyor. O zaman benim A eksi B'ye A artı B'nin değerinden daha küçük bir değer vermem lazım. Tamam. Zaten bir sırasıyla gidelim. Yani bunu bir anladık. Hızlı olmamız gerekirse bunu kullanırız ama yine bir sırasıyla gidelim bakalım. Sırada ne var? 5. 5'e bölünüyor evet. Buraya 8 geliyor ama biri tek biri çift oluyor. Az önceki muhabbete denk gelecek. O zaman bunu da siliyoruz. Bundan da bir sonuç gelmeyecek. Tam bölünmeyecek. 6'ya bölünmez, 7'ye bölünmez. Tamam. 8'e 5 yapalım. Bak az önceki muhabbet. Evet A eksi B artı B'den küçük. Bu olur ama tam bölünmez. Dolayısıyla bu da gitti. Çünkü tek ve çift. Sırada ne var? 10 ve 4. Tamam. Az önce 10'a 4'ü yapmıştık ama bu sefer 4'e 10'u yapacağız. Yani A eksi B küçük olacak bu sefer. Tamam. A eksi B bu sefer 4. A artı B 10. Topla 2A eşittir 14. Buradan A eşittir 7 geldi. Bak buraya 7'yi koydum. 7 eksi B 4 ise buradan B 3 geliyor. Bak. Hem tam sayı çıktı hem de pozitif çıktı. Yani bunun kontrolünü yapıyoruz zaten deminden beri. Tamam. Bunu sağlayan ikili neymiş? 4 ve 10 ikilisi. O zaman A eksi B'ye maksimum ne verebiliyor musun? 4. Şimdi buradan sonra devam etmenin mantığı yok işte. Buraya işte 20 vereyim, 2 vereyim. Mantıksız. Yani ben zaten alabileceğim maksimum değeri arıyorum. Yani bu 2 sağlasa bile benim işime yaramaz. Minimum değerlere doğru gitmiş oluruz. Gerek yok. Ben bulacağım maksimum değeri buldum. Ha, gönül ister ki ben A eksi B'ye 40 vereyim. İşte şu değeri maksimum bulayım ama 40 veremiyorum. 20 de veremiyorum. 10 da veremiyorum. 8, 5 bunların hiçbirisini veremiyorum. Nerede sağladım? 4'te sağladım. O zaman 4 vereceğim. Yapacak bir şey yok. O zaman bunun değeri neymiş? 4 çarpı 4'ten 16'ymış. Tamam. Cevap 16. Olay bu. Yani çarpanları ayırmanın yanı sıra temel kavramlarla da alakalı bir soru olmuş. Güzel.